Evet dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Roma Sevilla UEFA finalini oynayacağım dostlar. Winning Eleven iki bin yirmi iki versiyonunda, yani iki bin yirmi iki diyebilirim. Kadrolar aynı hemen hemen. Ee, güncel kadrolara yakın yani, öyle söyleyeyim. Bakalım nasıl bir karşılaşma olacak arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kanala abone olalım lütfen. Ee, bir sonraki videolar için haberdar olmanız için kanala abone olursanız çok sevinirim. Videoların devamı gelecek arkadaşlar. Şimdi ben Roma'yım arkadaşlar. Roma'yı daha çok seviyorum Sevilla'ya göre. <laughs> Ee, Mourinho'yu da hani beğendiğim bir teknik adam. Bakalım, her iki takıma da başarılar diliyorum. İyi olan kazansın ve maç başlıyor. UEFA finali başladı. Mkhitaryan, Abraham, top kaybı, Rakitic, Campos, Ocampos, önünde Smalling, Mancini, Ibanez, Pellegrini, Abraham, Mkhitaryan, orta, Şarabi'ye gelmedi. Gomez, Mancini ve Smalling. Büyük bir hata Suso. Suso! Sevilla bir sıfır önde. Suso. Erken bir gol finalde. Büyük bir hata geldi Roma savunmasından. Gol böyle ekranlara geliyor. Maç tekrar başladı. Mkhitaryan, El Shaarawy, Kastrop, orta, Abraham'a gelmedi. Pellegrini geçemedi. Navas. Kaleci neler yapıyor öyle? Nereye açıldığını anlayamadım. Patricio, Patricio, Patricio büyük hata. iki sıfır oldu. El Nesri, Sevilla iki sıfır önde. Gerçekten dikkat dağılınca goller geliyor. Ve gol. Roma sıfır yenik durumda. Abraham'a gelmedi ama bu maç dönebilir. Erken goller. Abraham. Mkhitaryan. Nereye? Hoca faul yok mu diyor. Suso şimdi. Romalı futbolcular ne olduğunu şaşırdı.
Smalling. Ibanez. Yani her top rakibe gidiyor. <laughs> Anlayamadığım bir şekilde. Mancini. Pellegrini. Yine top kaybı. Yani çok güçlü oynuyor. Sevilla, şaşkın durumdayım şu anda. Ibanez. Mkhitaryan. Kaç. Navas. Gomez. Suso. Orta. Gomez. Dışarıya. Sevilla öyle bir bunalttı ki ter bastı ter. Ibanez. Mkhitaryan. Top kaybı Jesus Navas'ta. Futbolcuların şu anda psikolojisi bozulmuş durumda. Bu skor çok avantajlı bir skor. Şimdi El Shaarawy. El Shaarawy atamadı. Boş kale ve gol. Gol iki bir. Abraham. Abraham iki bir. Maça heyecan geldi dostlar. Abraham işte burada vurdu. Gol attı. Durum iki bir. Dönecek bu maç. Fernandao. Carlos. Acuna. Acuna, Ocampos. Rakitic. Ocampos. Gidiyor Smalling. Kafa gelmedi. Şimdi Mkhitaryan. Mkhitaryan o topu geçirse oradan. Mkhitaryan attı pası. Abraham'a gelmedi. Rakitic. Campos. Orta. Abraham. Spinazzola. Mkhitaryan. Mkhitaryan harika sıyrıldı. Gidemedi. Konde. Harika sıyrıldı. Devamını getiremedi. Pellegrini. Mkhitaryan. Abraham. Abraham. Harika bir pas. El Shaarawy orta çıkardı, vuramadı. Roma vuramadı. İnanılmaz. Karsdorp. Abraham vuruyor. Bir şut dışarıya. Dışarıya Pellegrini.
Acuna. Fernando. Abraham. Konde. Rakitic. Smalling. Abraham. Navas. Sevilla, Sevilla golde, yediği golde hata yaptı kalecisi. El Shaarawy. Abraham'a gelmedi, offside. Var beş dakika diyor. Ne yapıyorsun? Şimdi Ocampos. Spinazzola. Geçmedi ve ilk yarı bitiyor. Dostlarım videoyu beğenmeyi unutmayalım. Harika bir karşılaşma izliyoruz. İkinci yarıya Sevilla başlıyor. Fernandao. Navas. Fernandao. Russo. Smalling. Smalling. Jesus Navas. Offside. Kim offside bilmiyorum. Patricio uzun oynadı. Gidin dedi arkadaşlarına. Çünkü final maçı, o maç giderse kupa gidecek. El Nesri üç bir. El Nesri üç bir. Tutulamıyor. Mourinho kenarda çıldırıyor adeta. Çok klas bir gol. Gerçekten durdurdu. Harika vurdu. Gole bakar mısınız? Tekrar oyun başladı. Abraham. Şimdi El Shaarawy. El Shaarawy savunma. Acuna. Bir anlamda şu andan itibaren Roma iyice düştü diyebiliriz. Yani maç zora girdi birazcık. Dakikalarda o golü ilk yarının dakikaları Acuna. Acuna UEFA Kupası demek, Sevilla demek zaten. Kimse Roma'yla yenilgimize kızmasın burada. Lütfen. Gomez dört bir oldu. Takım iyice oyundan düştü. dört bir. Gomez. Sevilla kupaya çok yakın gerçekten. Bugün Roma savunması inanılmaz bir şekilde hatalar yapıyor. Mkhitaryan.
Gerçekten Sevilla'nın hücum hattı şu anda bayağı bir top kaptı. Aldığı şutlarla oyunu götürdü. Yani iyi toplar kaparak hemen gol yaptılar. İnanılmaz bir takım, çözemedim. Penaltı yok mu diyor Mourinho. Smalling. Sakin oynayın dedi Mourinho. Dönebilir maç dedi. Abraham vuramadı. Yine vuramadı. Fernandao, Rakitic, Pellegrini, El Shaarawy. Niye bakıyor El Shaarawy? Niye bakıyor? Kaça gitti top? Acuna, Carlos, Mancini'den Abraham. Abraham bugün tek başına oynadı resmen. Kunde. Bu sola kaldı top. Çok iyi oyuncu, gerçekten tutulamıyor. Pellegrini. Abraham. Abraham'dan harika pas. Koşamadı El Shaarawy. Koşamadı. Kunde. Fernandao. Campos bomboş. Campos orta, kafa dışarıya. <laughs> Yani tek kale maç oynuyor Sevilla resmen. Mancini ne yapıyorsun? Son anda müdahale. Karsdorp. Futbolda her şey mümkün. Tommy Abraham. Mkhitaryan gidemedi. Fernandao. Karsdorp. Abraham yine gidemedi. Yani tek başına orada ne yapabilir ki? Roma'nın oyun anlayışı çok kötü şu ana kadar. Şimdi Mancini'den El Shaarawy. El Shaarawy attı pasını. Abraham dört iki. Abraham topu da almadı, gidiyor. dört iki, altı gol var finalde. Abraham çok sert vurdu topa. Gol geldi dört iki. Daha on beş dakika var diyor Jose Mourinho. Saatini gösteriyor. Saatini. Jesus Navas. Bir gol daha olur mu? Suso. Suso Ocampos maçı bitiren gol atıyor. Ocampos beş iki. Rui Patricio yıkılıyor. Bir an için ümitlendi Roma. Ama Sevilla o ümidi bu golle, voleyle kırıyor. Harika bir voley. Mkhitaryan. Olacak şey değil gerçekten. Olacak şey değil.
Mancini. Rui Patricio. Mourinho oyuncularına haydi ileri çıkın diyor. Rakitic. Rakitic. Mancini yerde faul dedi hakem. Patricio. Pellegrini yerde devam dedi hakem. Ocampos. Harika bir gol, gol attı. Suso dışarıya. Rui Patricio yeter artık diyor, atmayın diyor. En-Nesyri. El Shaarawy. Abraham'dan Mkhitaryan. Mkhitaryan atamadı. Seviye kalecisi iyi müdahale. Atsa da ne olacak sanki? Ocampos bomboş savunma. Yerden son anda Ibanez yeter artık diyor, atamazsınız. Pellegrini. El Shaarawy geçemedi Acuna. Ocampos. Mkhitaryan. Şimdi Abraham. Abraham. Abraham kaleci yine geçit vermedi. Abraham plaseyi bıraktı. Gol gelmedi. Suso. Ve doksan dakika bitiyor. UEFA Kupası'nı Sevilla kazanıyor. Dostlarım videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşelim. Hoşça kalın.